Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk önce açıklama, sonra da videoya geçeceğiz. Ben ismimi, karakterlerimi falan değiştirdim. Ben ilk önce karakterlerime isimleriyle hitap edeceğim. Sonrasında siz göreceksiniz. Ve ben hastayım. İçeriden ses gelirse özür dilerim. Kulaklığım bozuldu. O yüzden sesim az geliyor olabilir. Bunların hepsinden size sonsuz özür dilerim. Lütfen kızmayın. Yarın kulaklık alacağız. Ondan sonra telafi edeceğim bir şekilde. Bugün sizlerle birlikte e, savuna yok değil. E, kızım beni yönetiyor. Yani nasıl desem, nasıl söyleyeyim hemen. Oğlum babasını yönetecek. Yani yer değiştirecekler, kızım da ben yer değiştirecek. O yüzden böyle olacak. Şimdi ben kamerayı yani elimde kalmasın. Şu masaya şöyle sabitledim. Şimdi o zaman videoya geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar şu an videoya geçemeyeceğim. Çünkü e, bu videoda onlara anne baba diye hitap edeceğimiz için e, onlara böyle isimlerini söyleyeceğim. Tam videoya hazırlanıyordum. Oğlumun adı Ege, kızımın adı Masal. O zaman videoya geçebiliriz. Sonunda, Allah razı olsun. Evet, geçiyoruz, geçiyoruz sonunda. Sonunda. Baba, baba, ben çok acıktım. Tamam oğlum, hazırlayacağız. Evet oğlum, hazırlayacağız. Anne, bana süt ver. Tamam. Ya. Ben bu yere oturacağım. Hiç beni burada kahvaltı edeceğim. Of kızım, tamam ya. Hayır. O çok inatçı. Gel buraya. Hadi gidiyoruz içeri. Otur masaya. Video çekiyoruz. Video, sen ne yapıyorsun? Ben normal sandalyeye otururum. Kırarım ben bunu. Kanka ben otuz üç kiloyum. Ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ay, bir kelime söyledin. Laf mı soktun?
Evet, laf soktum. Bıcı bıcı bıcı. Arkadaşlar biz hep böyle kavga ediyoruz. Hayır, ben senin babanım. Ne diyorsun? <coughs> Bıcı bıcı bıcı. Ben senin babanım. Burada oturacaksın. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Nereden çıktı böyle bir video fikri ya? <coughs> Ben sana göstereceğim videodan sonra. Videodan sonra sana neler neler yapacağım. Ama sen bilemeyeceksin. Neyse. Hadi bana mamamı, yemeğimi getir. Oo, mama yiyeceksin. Allah'ım. Yumurtaya can veren Allah'ım. Sen bana sabır ver ya Rabbim. Hadi hadi. Ben sana mamanı hazırlayayım. Mama ya yukarıdaymış ya. Hemen masaya atla. Iı, dolaba atladım. Mamaları da aldım. Zengin oldum sonunda. Dolabı da kapatalım. Şimdi mama kapları. Oğlum sen de geç yerine bakayım. Tamam. Sen niye burada oturuyorsun aşkım? İyi işte. Üf, biz, ben de buraya oturacağım. Evet Ateş'cim. Öpeceğim. Öf! Neden böyle video fikri buldun? Ne bileyim, canım istedi. Buraya oturacaklarını tahmin etmedim ki. <clears throat> Bir de senin yüzünden mama yiyeceğiz. Hayır ya, mama kelimesini duymak istemiyorum. Sen de gelsene. Tamam tamam. Şunlara da süt vereceğiz. Biz niye emzik takıyoruz ya? Bir saniye. Şunları bir yıkayalım. Of, çok güzel yıkandı. Çok güzel oldu. Mükemmel. Anne, baba, size bir sürprizim var. Yoksa ne düşündüğüm şey mi o? Aynı şeyi mi düşünüyoruz? Galiba. Hayır, hayır. Evet, size emzik takacağım. Al babacığım. Al anneciğim. Ya bu kadar da olmaz ama. Ya nasıl yemek yiyoruz?
Ya kapayın çenenizi ya. Sütümüzü de alalım. Dolapta sadece bunlar var. Video kısa bir süreliğine durduruyorum. İçeriden ses gelirse çok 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 özür dilerim. Bunu söylemiş miyim bilmiyorum. Hadi o zaman geçelim. Hadi şunları sütlerini de alayım. <clears throat> Götürelim. Ne biz bir de süt mü içeceğiz biz? Hayır süt içmem. İçeceksiniz. Mama kaplarınız. Evet. Ben mama yemem. Ben de. Biz yediririz. Evet. Biz nasıl olsa anneyiz. Babayız. Evet. Şarjımız da bitiyor. Arkadaşlar cringe oldu ama şarja takmam lazım. Uçak geliyor, uçak geliyor. Tıkma ağzıma. Hmm. Of. Of. Bu ne ya? Bu ne? İğrenç. Bana yediremezsiniz. O kadar emin olma. Ben yedirebilirim. Tut burnunu. Tut. Tut. Hadi tut. Burnunu tuttum. Tuttum burnunu. Ben de ağzını açtım. Yay. Iy, bu ne ya? Vallahi biz nasıl yiyorsak siz de yiyorsunuz. En azından sütü içiyoruz. Evet. Arkadaşlar şarj şeyi düştü, o yüzden özür dilerim. İçebiliriz bunu. Uf, en azından bu güzeldi. Evet çocuklar. Şimdi biz bunları toplayalım. Siz emziklerinizi takın. Biz bunları alalım. Hop yıka yıka yıka. Şöyle koyalım. Evet, şimdi sizi hazırlayacağız. Evet. Gelin bakalım böyle. Hmm, hmm. Ağzını açın çabuk. Hayır. Hadi bakalım gelin. Koşun koşun koştur koştur koştur. Şöyle hemen binelim. Biz sizin aileniziz. Bize saygı duyun. Geldik.
Biz sizi giydirelim. Sonra kendimiz giyinelim. Dışarı çıkalım çocuklar. Anneciğim sana şunu giydireceğim. Vay canına güzel oldun valla. Evet ya. Babacığım sana da şunu giydireceğim. Bu da yakıştı. Evet. Hadi bakalım. Siz burada oturun. Güzel güzel oynayın. Gugu yapın. Biz de geliyoruz. Sen giyin. Ben de giyineyim. Hmm, ne giysem? Bunu giyeyim. Yok ya, elbisemi giyeyim. En azından sıcak tutmaz. Terletmez falan. Ne alsam yanına? Bir şey alsam mı? Şapka taksam mı? Hmm, ben ne giysem? Çok ama bugün güzel bunu giyeyim. Aynen ya. O kadar şey gerek yok. Bunu da takayım. Hazır mısın? Yok, kremimi alacağım. Bunu süreyim. Ve benekli şapkamı takayım. Ay sonunda yani. İyi bıdı bıdı yapma. Çantamızı da alalım. Ee, çantamıza ne koysak? Bilmem, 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 bilmem. Çantamıza bir şey koymayalım. Gerek yok. Çocuklar biz hazırız. Çıkabiliriz. Hmm, Puh. Bizi böyle çıkaramazsınız. Yo, çıkarırız. Tak bakayım onu. Yapıştırırım ağzına ha. Hadi çıkıyoruz dedim mi çıkıyoruz. Hadi gel aşkım. Allah'ım sen benim <clears throat> söylemeyeceğim. Selena'daki müstesnanın bir sözü vardı. Çıkarayım. Selena'daki müstesnanın bir sözü vardı. Ezberledim artık. Allah'ım sen benim keçilerime mukayyet ol. Oğlum tak şunu bak. Öldürürüm seni. Allah Allah. Evet. Nereye gitsek? Alışveriş merkezine gidelim. Orada daha çok rezil olursunuz. Hadi gidelim bari. Bugün sizin dans kursunuz vardı ve getirdik. Alışverişinizi götürmedik. Buraya getirdik. Hadi yürüyün.
Hayır ya, rezil olacağız. Aa, yeter ama. Yetmez kızım, yetmez. Siz ne yapıyorsunuz? Tak şunu. Aa, gireceğiz. Uf. Hadi giyinin. Allah Allah. Babacığım sen bunu giy. Çok komik görünüyorsun. Anneciğim sen de bunu giy. Evet, aldınız. Evet. Geçin bakalım. Hoppa. Benim de sıram gelmişti. Ne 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 ne. Di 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 di. Ha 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 ha. Ha ha ha. Ya ne gülüyorsunuz? Ne gülüyorsunuz? Üf ya. Annemler şu an zor. <laughs> Hadi dans edin. Ben şurayı bir yükselteyim. Disco disco. Şimdi bunlar bir de bebek gibi ağlar. <coughs> Ha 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 ha. Mutlu. Gülmekten havaya uçuyorum. Zıppıdı zıppı zıppıdı zıppı zıppıdı. Ti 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 ti. O zaman dans. Di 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 di. Yaptıklarınızı tekrar edin. Çok komiksiniz. Zort. Ha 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 ha. Çok komikler. Bunların haline böyle bebekliklerine dönmek mi istiyorlar? Ha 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 ha. Dans edemiyorlar bile. <laughs> Çocuklar. Artık buna bir son vereceğiz. Gelin buraya. Emziğim yere düştü. Onu takmak zorunda sen. Öf ya. Ne biçim çocuksunuz siz? Çocuksanız çocukluğunuzu bilin be. Sen de bizim ne kucağına alıyorsun? Bebek miyiz biz? Koskocaman aile babayız.
Allah Allah. Ha, sana on, on lira. Sana da beş lira. Çok ağladığın için. Hey, annem bana da çok karışık verdi. Kıskandı çatla, kıskandı çatla. Ya anne, seni annelikten reddediyorum bu. Ne? Kızım sen kiminle konuşuyorsun lan? Küt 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 küt. Sen sen kiminle konuşuyorsun? O senin annen. Annen, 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 annen. Beni sevmiyorsunuz siz. Her çocuk böyle yapar. Ne alayım? Çikolata alayım bir tane. Allah Allah. İçime istesin. Eve gidelim artık. Aynen. Öf ya. Tak kızım şu ezme, ezmeğini. Uf, tamam. Hadi eve gidiyoruz. Evet. Geldik sonunda ya. Koş eve, koş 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 koş. Çıkarın bakalım müziklerinizi. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu paylaşmayı ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bye bye ballar. Bye bye canlar. Bye bye sütler. Muzlar. Abone olun, abone ol, abone ol, abone ol, abone ol. Seviyoruz. Evet arkadaşlar, bu bize çok fena bir kışkırtma oldu. Ama bunun öncünü sizden alacağım. Pıçı pıçı pıçı. Ha, ben anneyim ama artık. Gel bakayım buraya. Tak şu emziğini. Ya ama. Üf ya. Oturun. Evet arkadaşlar. Öncümü alacağım. O zaman sizi çok seviyorum. Bay bay muzlu sütlerim.